Samet ben gidiyorum.
Nereye?
Almanya'ya dönüyorum yani.
Almanya'ya mı dönüyorsunuz? Yolculuk ne zaman?
Ee, yarın önce Antalya, biraz işim var, sonra Almanya.
Hadi ya. Yani hayırlı yolculuklar. Ne diyeyim ki, yolunuz açık olsun Layla Hanım.
Hanım deme ya, Layla de.
Eyvallah Layla. Ya bunca işin arasında bir de benimle uğraştın. Eyvallah. Kral kızsın.
Sen de şokolat gibi çocuksun. <laughs> Ya ben halledemedim Nergis'e seni.
Yok önemli değil. Artık ne yapsam Nergis için bir şey ifade etmiyor ki zaten. Beni fark etmiyor bile. Belki zamanla kendiliğinden fark eder. Ya da fark etmez. Bilmiyorum yani. Hiçbir şey bilmiyorum artık.
Ben seni fark ediyorum Samet. Benimle gel.
Ama Layla Hanım.
Layla. Samet ben sana çok pis aşık oldum.
Bana.
Sana, senin temiz kalbine, saf duygularına. Ben senin kadar seven adam görmedim hiç Samet. Belki sen de beni seversin ha? Gel Almanya'ya gidelim. Yani sıfırdan başlayalım. Hem burada kalacaksın, ne yapacaksın? Ölene kadar Nergis'i mi bekleyeceksin? Yazık değil mi sana? Senin sevilmen gerek Samet. Sen bunu hak ediyorsun. Yarın uçak kalkıyor Antalya'ya, tamam? Vize işlemlerini hallederiz. Benimle gel. Ha, sonra ver elini Deutschland.
Ama Layla Hanım.
Tamam tamam bir şey söyleme, bir şey söyleme. Ee, şimdi cevap verme. Bir düşün söylediklerimi. Ee, ben hoşça kal demiyorum. Yarın Antalya'ya gitmeden görüşürüz.
Şş, ne oldu oğlum? Nereye gitti lan senin Layla?
Ha?
Layla diyorum, Layla nereye gitti?
Ha. Almanya'ya dönüyormuş abi. Yarın yolcuymuş.
Ey yolu açık olsun kardeşim. Yalnız bir şey diyeyim mi? Delikanlı hatunmuş ha.
Abi. Layla benimle Almanya'ya gel dedi.
Nasıl ya? Sen de Almanya'ya mı? Haydi.
Evet abi. Kör kütük aşık olmuş kız bana.
Hoppala paşam, mal kara keşan. Tüh. Yalnız bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum ben anladım ha. Bak yalan söylüyorsam köfte olayım ha.
Gel yeni beraber bir hayat kuralım diyor abi.
Yani Allah seni inandırsın. Nergiz'den duymak istediğim ne kadar cümle varsa bir kere de hepsini söyledi kız. Karman çorman oldum abi ya. Kafam karıştı yani. Abi sen benim abimsin, bir şeyler söyle. Ne yapacağım ben şimdi?
Ne bileyim abisi, bende akıl kalmadı ki yani. Son aklı köfteye verdim yani. Yalnız bir şey diyeyim mi? Enteresan teklifmiş yani.
Yani?
Yani Allah kolaylık versin yani.
Abi aşk olsun, beni yalnız mı bırakıyorsun sen şimdi ya?
Samet, bak abisi. Her geminin bir tane kaptanı vardır. Bu geminin kaptanı da miçosu da sensin yani. Gemini karaya sen çıkaracaksın. Samet, bir gemide iki kaptan olmaz abisi. Yani bir gönülde iki sevda olmaz. Anlıyor musun sen onu?
Herkes filikalara. İmdat batıyoruz. Önce kadınlar ve çocuklar. Ne diyeceğim ben şimdi ya?
Ne bileyim oğlum ben ne diyeceksin yani. Hadi kalk kalk kalk. Topluyoruz dükkanı hadi. Sen şunları toparla, ben şurayı temizliyorum hadi.
Vay sapık vay. Vay sapık vay. Şimdi mi söyledin ablacığım bu bana ha?
Ya abla dün gece uyuyordunuz, uyandırmak istemedim işte.
Ay ben o Koray'ı bir elime geçirsem. Ben onun bir elime geçirsem var ya onun böyle saçını başını yolar, canını okurum ben canını canını. Ah ah. Sen gece gece niye beni kaldırmadın ha? Ben var ya, sen beni gece kaldırsan böyle peşine takılır, buradan ta sınıra kadar kovalar, denize kadar dökerdim onu. Terbiyesiz.
Merak etme abla, merak etme. Ben elimden geleni yaptım. Yapıştırdım tokadı yüzüne, merak etme sen.
Oh, oh iyi yapmışsın. Da yetmez ona, daha fazlasını yapmak lazım. Yetmez.
Abla,
Ha.
Samet beni uyarmıştı bu konuyla ilgili biliyorsun değil mi? Aklımdan çıkmıyor.
Uyarmıştı değil mi? Dinlemedik de çocuğu.
Özür dilesem mi acaba?
Dile tabii, dile. Annemle sen hışır ettiniz çocuğu, mahvettiniz.
Öyle telefonla olmaz, yüz yüze konuşmam lazım. Ben bir arayayım eniştemi, neredeymiş bir öğreneyim o zaman.
Kurtuluş deme, enişte hiç deme. Onun adını falan anmak yok burada. Beter olsun o. Bu erkekler, ah bu erkekler.
Ah, taksi çağırabilir miyiz?
Hemen efendim.
Biliyordu ben ya.
Ben valizi bagaja koyayım. Devam edelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.